Ege istersen sen konuş.
Destroyer PM.
Ben kapatayım sesi.
Tamam, fark etmez.
Ben hala konuşmam iyi oluyor ya. Bunlar bizim asım ha. Benim asım.
Ukalius, Tixi.
Ben bunu geçen ezdim. Çıldırdı biraz.
YouTuber Tixi.
Olur mu? Dünyanın da ne bileyim ben duymuşum gibi geldi ama.
YouTuber bu arada ya. Ama o mu bilmiyorum. Ukalius. Grim Burial.
Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç. Milyonlar doğdu.
İki tane misilleme var ya.
Direkt gelmiş buraya.
Ölmedi lan.
Yumla Q da atsam yetmezdi büyük ihtimal.
Kalet. Buna vurabilir miyiz aslında? Gördü mü lan beni? Nasıl gördü? Tamam, misillemesini aldık. Nice.
Güzel kanka.
Canım yok yalnız. Beleri'nin misillemesi yok abi.
Ay. Yapma ya. MB kanka çekti beni ya.
Joy'un görüşü yok, aşağıya geldi aynen.
Oldu bu. Bilmiyormuş ki oğlum o. Bilmiyorum. Tamam şimdi beni de anlıyor.
Joy burada.
Çıktım ben. Sesi ver açtım abi. Kaplumbağa robotlar zorlayabilir.
Orada şey var. Ya, şuralarda yakınlarda kalet olabilir mid çalısında.
Kafa gidemiş takası girmeyi. İyisin.
Şey attı, ultisi de yok.
Adı şu.
Ya Joy.
Joy çok önde bu arada ya. Bayağı orman topladı o eleman.
Ben bir kere düştüm, benim bütün kampın önünde. Gideyim mi? Aldıracak ya. İyisin.
Joy şeyi aldı bu arada ya.
Yok oynamıyorum. 4 oldu kaplumbağayla.
Adam 5 oldu.
Şu an öndeyim ha Joy.
Claude ulti. Joy'u görmüyorum bu arada. Red tarafında büyük ihtimal. Aynen şimdi geldi mavi tarafına.
Ben de.
Helal.
Süpersin. Şimdi bir daha geri düşmem ha. Zaten öndeydim.
Ben ölebilirim ya bu arada.
Onu canım.
Çık geri.
Evet şöyle. Duvarım var.
Safe kalsanız azıcık. Üste gidiyor. Kür et Melisa.
Edemez ama kapatacaklar.
Görüş var mı?
Var.
Tamam.
Bir hasar verdim ama.
Joy'un görüşü yok bu arada. Şu mid çalısında olabilir bu arada. Mid çalısında bekliyorlar büyük ihtimal. Belerick burada abi.
Boş boş var sadece.
Tamam gördüm Joy'u.
Eyvah. Deniz attı Samet. Oğlum bu MS ne?
Girip alırsınız diye düşündüm de yok.
Abi biliyorum bende hep MS var.
Ya olmadı bir ya. Turtle öncesi olmadı.
Of iyi görüş veriyor. Alıyor da.
Yalnız ultim yok. Böyle bir görüş atacağım da.
Ben atayım.
Bir şey diyeyim mi? Giremeyeceğiz gibi.
Yo yo sal sal sal. Gidelim goldu düşürelim.
Süpersin lan Alp.
3 saniye var ultime. Gizlenim geldi. Gel Alp.
Aşağı gidiyorlar kanka çok fena.
Joy yani.
Ay. Ne oldu ya? Yine gitti internetim.
Helalsin lan Alp.
Yine garip ya. Neyse.
İyi kapatacaklar.
Aşağıya doğru bir kapatma olacak büyük ihtimalle.
Aşağı fena kapanıyor. Paramız orada.
Gizlen bastılar. Yani 10 saniye var ultime.
İlk vurdum.
Joy yukarıda abi.
Oldu. Gidiyorum.
Altı parmaktım.
Tamam sen alt farma bak ya. Hızlılar çünkü ya. Joy Kalet şey falan bayağı hızlı. Claude'a çok rahat farm attırıyorlar şu anda. Claude maymununu kullandı da. Sokmazlar ya.
Giremeyiz değil mi alta?
Ege sen gitme, gelme gelme Ege.
Üste yani kaplumbağaya.
Sen devam et farmına.
Devam ediyorum hala.
Kale ulti. Joy da ulti attı. Joy da öldü.
Kapı orada.
Ben tutacağım bunları. Da mide geliyorlar. Şunu görsenize ya. Aslında. Kalenin ultisi yok.
Don gitti oyun yine ya.
Tamam çok geride değiliz ya.
Bafa deneseydik keşke.
Kanka Joy gelecek bu arada. Aynen tahmin ettiğim gibi.
Yok ya, hiç stun yemediler ki. MS gitse de rahat oynasam.
Ya.
Git kanka sen alta.
Tamam vuramaz bana ya çok.
Oha. Ya bıktım ben şu çarı MS oynamaktan ya.
Kötü ulti attım ya.
Yenileceğim.
Ya biz hiçbir zaman Joe'yu antileyemiyoruz ki.
Üst farmı alın ya. Hiç şey yapmayın. Yanaştırmayacaklar zaten orada. Ege sen gitseydin keşke üst farm almaya ya.
Ne bileyim.
Alt kuleyi sal zaten. Alt kuleye gidecek yani. Kapatırlar orayı.
Sokayım böyle oyuna.
Faramis çok kötü oldu ya. Faramis olmasaydı iyiydi. 3 saniye flash'ım geliyor yalnız. Şöyle bir toplansalar.
Adamla aynı farmdayız ama çok güçlü ya.
Kale ulti. Tuttum Joe'yu. Ay Faramis'ine ya. Faramis'in ultisi yok.
Nasıl tutmaz ya? Vurdum da.
Kanka ADC de çok önde bu arada ya. 10 saniye var ultime. O çalıda büyük ihtimal Belerick de var aynen. Tahmin ettiğim gibi.
Ege sana bir anda çökebilirler. Şu taraftan göstereceğim de. Daha demin yukarıdaydı şu Claude. Nasıl geldi şu kadar hızlı?
Bittiler ha. Yine bittiler.
Orada orada.
Faramis de orada. Lurk atmaya çalışacağım da. Biraz zor gibi duruyor ya.
Orada falan olacak. Çok belli kanka yapma.
İyi de o fight'ı alamazsak.
Güzel, nice. Nice, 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 nice. Alırız Lord'u bu arada. Başlayabiliriz Lord'a.
Güzel.
Helal, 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 helal. Faramis'i gör. 10 saniye var ultime kanka. 3 saniye var. Çık geri.
Öldüm ben ha.
İyi.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Çık şimdi geriye. Bekleyin abi. Lord'u yavaşlatın. E'ye yukarıdan devam abi. Çok çabuk ölüyorum ben ya. Mid'e de devam etmemiz lazım ADC ile beraber.
Uyku neyi kapatın?
Mid'e devam diyeceğim de minyon bitmiş.
Ege Joy kapatabilirsin.
Kapatamaz.
Yok Joy altta tutar.
Joy burada burada. Mid'i ittirin. ADC sen git abi.
Yok ADC gelme kanka. En çok.
Lord'u çok çabuk erittiler yalnız.
Şimdi gelecek bana.
Belerick arkadan bak lurk atıyor.
Joy'u görmüyorum bu arada yalnız. Ya. Çok hızlı ya. Geri çekil abi. Ultim yok benim. 4'e 1 takılacağız.
Geliyorlar ha.
Sana geliyorlar.
Ha geliyorlar.
Aynen. Bayağı hızlı eleman ya. Gizlen bastı.
Bana çok zor ha.
Burayı alacağız abi mecburen.
Ata zorla. Alırız onu. Bir şey diyeyim mi? Hiçbir şeyleri yok ha. Gerçi Claude'un ultisi varmış yine.
Nice.
Melisa gör.
Çok güzel.
Tamam aldık. Mid'den devam abi.
Sen ya oğlum ben bu adamı boşuna çekmedim ya. Burada burada. Yok. Hasar.
5 saniye var şeyin Faramis'in doğmasına. Doğdu Faramis.
Tutar mı ki ya?
Tutamaz tutamaz.
Belki Fenerik de geldi. Bir çıkmanız gerekebilir ya.
Yok yok tutarım ben. Ultim de var, flash'ım da var, her şeyim var.
Çok iyisin Nur.
Ya. Ay başlayacağım ama ya.
Gitme daha.
Kanka Joy geldi.
Gör çocuğu.
O sattı. Bunu kesersiniz. Helal.
Attı bu arada.
Lord'a alabilirsiniz ya. Lord'a başlayabilirsiniz. Doğmamla beraber zaten ultim de gelecek. Uf, helalsin lan Alp. Nice. Nice nice nice. Faramis var bir tek. Ben tutarım üstü de.
Bozma.
Tamam tamam. Güzel. Bu niye harika oynatıyor?
Oyun başından beri o GG atıyor.
O tilt ya tilt.
O ve Faramis.
Yani burada 3 kişiyiz yalnız. ADC teksin aşağıda abi.
Gelen milyonu iterim ha ondan.
Q top 2'yi açalım da.
Alırız yine her.
Lord gelsin öyle fight atalım. Üst 2 üst 2 üst 2 abi.
ADC'ye çökmeye çalışıyorlar.
Lord geldi. Tamam, ADC'ye çökemediler bu arada. Tamam, Joyce attı abi.
Amına kodum çocuğu.
Küfür etme la.
Ay pardon abi.
Gör beni. Kule bende. Kule, arada kuleden çıkmasam var ya. Alırsınız bu arada. Helalsin lan Alp. Al sana GG. Al sana GG. Haydi. Kaybol.
Çok güzel be.
Pardon.
Yalnız Arda eline sağlık aslan.
Arda vallahi sana yaz ha.
DC
Ulan Tixi ben seni ne yaptım oğlum? Evirdim çevirdim kaç defa. 5 defa yendim ben bunu.
O mu la? Ha, o eleman. Aynen.
Biz bununla Ömerlerle girerken kavga etmiştik.
Öyle mi? Aytan SS değil mi o zaman?
Dur yazdım ben oyunda.
Ya başlat hadi, uğraşma ya şunlarla.